Arkadaş var ya düğün salonu parası topladık vallahi ya. <laughs> Heh, geldim bir ellik aldım naz yaptın ama al al bakayım al oldu sana açlık olsun. Heh. Heh. Bak, bak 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 bak. Bu... Recep Yıldız'ın, yıldızın yıldız. minik kızından kime kız? Kalmadı mı Zamanın şey? Geline, geline, geline 50 lira. Merhaba. Mi mi ver ablayı. Kızım benim yerime mi Telefonumu tut. Ver ablayı. Tamam. da. Geçeceğiz dur. tamam. E da. diliyoruz. Damadını yetiştirdi. Damadını gel. gel. çocuğum gel. Damadını damadı çektin ya damadı başa da. damadı çektim çektim şey Çek o da kadar. Damadını gel. Yok onu orada tut. Elini evet. al. Elini Sen de bunu denedin. burada mı kız? Dayın burada mısın? Sensin dayısın. Yok mu? Tamam dayı.